Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'nun ikinci etap ödemelerini Kurban Bayramı gerekçesiyle öne çektiklerini ifade ederek, ödemeleri bugün itibarıyla hesaplara yatıracaklarını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'nun ikinci etap ödemelerini araya Kurban Bayramı girdiği için öne çektiklerini ifade ederek, ödemeleri bugün itibarıyla hesaplara yatıracaklarını açıkladı. Resmi nikah kıyan bin iki yüz üç çifte toplam yüz seksen milyon dört yüz elli bin T L ödeme yapılacak. Bakan Göktaş, bu doğrultuda başvuru yaparak evlilik öncesi eğitim ve danışmanlık hizmetinden faydalanan, Mayıs ayı içinde de resmi nikahlarını kıyan bin iki yüz üç çifte toplam yüz seksen milyon dört yüz elli bin T L ödeme yapacaklarını ifade etti. Aile kurumunun desteklenmesi, güçlendirilmesi, gençlerin sosyal risklere karşı korunması için Aile ve Gençlik Fonu'nu kurduklarını ifade eden Bakan Göktaş, aile olmayı her daim teşvik ettiklerini, aile yapısını kuvvetlendirmenin ana hedefleri olarak belirlediklerini söyledi. Bakan Göktaş, proje kapsamında gençlerin evlilik dönemi içerisinde sağlıklı bir adım atmalarını ve mutlu bir aile hayatı kurmalarını desteklediklerini belirtti. kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin T L kredi. Söz konusu projeye başvuran çiftlerin on beş Şubat itibarıyla w w w nokta aile nokta gov nokta t r adresi üzerinden alınmaya başlandığını belirten Bakan Göktaş, başvurusu kabul edilen çiftlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin T L tutarında faizsiz kredi desteği sağladıklarını söyledi. Bakan Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'na bugün itibarıyla dokuz bin dokuz yüz doksan iki çiftin başvuru yaptığını ifade ederek şartları sağlayan iki bin dokuz yüz yetmiş altı çifte evlilik öncesi eğitim ve danışmanlık hizmeti verdiklerini açıkladı. Göktaş, açıklamasının devamında Aile ve Gençlik Fonu'na başvuru yapan ve şartları sağlayan kişilere peyderpey ödemeleri gerçekleştireceklerini belirterek, söz konusu desteği ilerleyen süreçte tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde yaygınlaştırmayı hedeflediklerini belirtti.